Selamlar, merhaba arkadaşlar. Aydın Yayınları'nın güncellenmiş A Y T denemelerini çözerek serimize devam ediyoruz. altıncı denemeyi çözeceğiz bugün sizlerle beraber. İlk sorumuzdan hemen başlayalım. İyonlarının elektron dizilişleri yukarıda verilen X, Y ve Z atomlarının değerlik elektron sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir diye soruyor. Hemen şöyle yaklaştırıyoruz. Burada toplamda kaç tane elektron var? Baktığınızda iki, dört, on tane elektron var. Artı beş yüklü iyonunda on elektron varmış. O zaman bunun nötr halinde, yani bu beş elektronu vermeden önce on beş elektronu vardı. on beş elektrona göre yazarsak bu elektron dizilimini üç S iki, üç P üç şeklinde yazmış oluruz. E burada da değerlik elektron sayısı ne olur? iki, üç daha beş olur. İkincisi Y iyonu. Yine burada toplamda on tane elektron varmış. Artı iki yüklü iyon halindeyken. O zaman bunun atom numarası on iki, yani nötr haldeyken on iki tane elektronu olacaktı. O iki elektronu da eklediğimizde bunun da değerlik elektron sayısı iki olarak karşımıza çıkıyor. Z iyonunda eksi iki yüklüyken on elektron varmış. O zaman nötr haldeyken sekiz elektron vardır. Şuradan iki elektron çıkartacağız demek ki arkadaşlar. iki P dört. Değerlik elektron sayısı kaç peki bunun? altı. O zaman değerlik elektron sayıları arasındaki ilişki Z büyüktür, X büyüktür, Y şeklinde olacak. Yani sorumuzun cevabı B şıkkı. İlk sorumuzu geride bıraktık. Geldik ikinci soruya. Oda koşullarında dört yüz gram suda sıfır virgül iki mol alüminyum nitrat katısı çözülerek doymamış çözelti hazırlanıyor. Buna göre normal basınçta çözeltinin donmaya ve kaynamaya başlama sıcaklıkları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye sormuşlar. Hemen şöyle üst taraftan birazcık boşluk bırakalım. Formülümüzü yazıyoruz. Kaynama noktasındaki yükselme miktarı eşittir. Ebuliyoskopi sabiti çarpı çözeltinin molalitesi çarpı tanecik sayısı. Sabit sayıyı zaten soruda bize vermişler. Sabit sayımız bakın soruda sıfır virgül elli iki. Buraya yazdık sıfır nokta elli iki. Molalitemiz çözünen maddenin mol sayısı sıfır nokta iki mol. O da soruda verilmiş. Bölü çözücünün kilogram cinsinden kütlesi dört yüz gram çözücümüz var su. O da sıfır virgül dört kilogram yapacak. Çarpı tanecik sayısı. Bu madde iyonlarını ayrışarak çözünür. Hangi iyonlar var? Alüminyum artı üç iyonu, üç tane de nitrat eksi bir iyonu, yani tanecik sayısı dört. Çarpı dört dedik. Buradan kaynama noktasındaki yükselme miktarını hesaplamış oluyoruz arkadaşlar. Kaç çıkar burası?
Şöyle yapalım. Burası bir bölü iki olur arkadaşlar. Şurası iki yapar. iki çarpı sıfır nokta elli ikiden de bir virgül sıfır dört santigrat derece buluyoruz kaynama noktasındaki artış miktarını. Yani bizim kaynama noktamız ne kadardır? yüzdü normalde suyun kaynama noktası. İçerisine bu miktarda maddeyi attığımızda yüz bir virgül sıfır dört santigrat derece olur dedik. İkincisi donma noktasındaki alçalma miktarı eşittir kriyoskopi sabiti çarpı molalite çarpı tanecik sayısı. Sabit sayımız yine burada bize verilmiş bir virgül seksen altı şeklinde. Molalite yine sıfır nokta iki mol bölü sıfır virgül dört kilogram su çarpı tanecik sayısı dört. Şurası bir bölü iki yaptı. Bununla bu gitti, burası iki yaptı. iki ile de bir nokta seksen altıyı çarparsak eğer arkadaşlar ne olur? Ee, iki, üç nokta yetmiş iki mi yapıyor? Evet. üç virgül yetmiş iki santigrat derece yapıyor. E normalde sıfır santigrat derecede donuyordu. üç virgül yetmiş iki azalırsa eğer eksi üç virgül yetmiş iki santigrat derecede donmaya başlar. Yani sorumuzun cevabı eksi üç virgül yetmiş ikiye yüz bir virgül sıfır dört santigrat derecedir. Yani A şıkkıdır diyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü sorudan devam edelim. Periyodik cetvelde yerleri belirtilen elementler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? X ile T alkali metaldir. bir A grubunda, bir A grubuna biz alkali metal diyoruz zaten. O zaman X ile T alkali metaldir, doğru. K geçiş elementidir. Bakın şu ara komple B grup elementidir ve geçiş metalleri olarak adlandırılır. Doğru. Y halojendir. Bakın burası yedi A, burası da sekiz A grubu. yedi A grubuna halojen diyoruz. Bu da doğru. Z soy gazdır demiş. sekiz A grubu soy gaz, asal gazlar diye geçer. Atom çapı en küçük olan X'tir demişler arkadaşlar. Şimdi bir e, grupta aşağı doğru inildikçe katman sayısı arttığından atomun çapı artar. Aynı periyotta ise sağ tarafa doğru gittikçe çekirdekteki proton sayısı, yani çekirdeğin çekim gücü artacağından dolayı atomun çapı azalır. X, Y ve Z aynı periyotta olduğundan dolayı atom çapı en büyük olan X elementidir. Dolayısıyla atom çapı en küçük olanın X olması mümkün değildir arkadaşlar. En azından Y'den ve Z'den daha yüksek, daha büyük bir çapa sahiptir diyoruz. Üçüncü sorumuzu da geride bıraktık. Geldik dörde. Bir gaz sorusu. Sürtünmesiz pistonlu bir kapta bulunan X iki ve Y iki gazları tepkimeye girerek sabit sıcaklıkta artansız X iki Y üç gazını oluşturmaktadır. İdeal gazlarla gerçekleşen tepkime süresince kaptaki molekül sayısı, kütle, öz kütle niceliklerinin değişimleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormuşlar. Şimdi bakalım. Sürtünmesiz pistonlu bir kap var. Yani iç basınç dış basınca her zaman ne olacak? Eşit olacak arkadaşlar. Tepkimeyi ben şuraya yazayım. X iki artı Y iki reaksiyona girdi. X iki Y üç oluşturdu. Tepkimeyi denkleştiriyorum. Denkleştirebilmek için şuraya bir üç bölü iki katsayısı yazıyorum. Bunlar sabit sıcaklıkta tepkimeye giriyorlar.
Ve artansız, yani hiç X veya Y artmıyor. O zaman bunların mol sayılarının şu şekilde olması gerekir diye söylememiz lazım. bir buçuğa bir oran var aralarında bakın. Yani X'ten bir mol harcandığında Y'den bir buçuk mol harcanacak. O zaman X'ten iki N mol varsa Y'den de üç N mol vardır. Buradan iki N mol harcandığında buradan üç N mol harcanır. Bu maddeden ise N mol oluşur. X ve Y kalmaz, artansız tepkime gerçekleşmiş olur. Elimizde de N mol gaz vardır. Ya baktığınız zaman ne oldu? beş N mol gaz varken N mol gaza dönüştü. Yani gazın mol sayısı azaldı. Mol sayısı azalıyorsa molekül sayısı da azalıyordur. Birinci öncül için azalır dedik. Kütle ne olur? Bu kapalı bir kap olduğundan dolayı arkadaşlar kütle ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Başka bir maddeye dönüşebilir ama toplam kütle hiçbir zaman değişmez. Öz kütleye geldiğimizde ise öz kütle D eşittir M bölü V formülüyle hesaplanıyor. D eşittir M bölü V. Kütlenin değişmeyeceğini söyledik. Peki hacim ne olacak? Onu da ideal gaz denklemiyle bulabiliriz. Şöyle yazalım. İdeal gaz denklemini P V eşittir N R T. Diyor ki soruda bize sabit sıcaklıkta sıcaklık gitti. R zaten sabit, o da gitti. Mol sayısının azaldığını söylemiştik. Mol sayısı azaldı. Basınç ideal pistonlu bir kap olduğu için sabit. E böyle bir durumda mol sayısı azalırsa hacim de azalır. O zaman hacim azalırsa yoğunluk artar. Üçüncü öncülümüze de artar dedik. Yani sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Evet. Gaz sorumuzu da geride bıraktık. Geçelim beşinci soruya. Beşinci soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Tepkimesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tepkimeye göre azot monoksit gazının molar yanma ısısı eksi on beştir demiş. Yani bir molü yandığında açığa çıkan ısı on beş kilokaloridir diyor. E, reaksiyona baktığımızda evet bir mol azot monoksit yandığında, yani oksijen gazıyla reaksiyona girdiğinde açığa çıkan ısı on beş kilokalori. A şıkkı doğru. Azot monoksit ve oksijen gazlarının toplam entalpisi azot dioksit gazının entalpisinden büyüktür. Bakın bu reaksiyon egzotermik bir reaksiyon. Egzotermik bir reaksiyonun potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği nasıl çiziliyordu? Egzotermik olduğu için şöyle aşağı doğru geliyoruz. Yani burası tepkimeye giren maddeler, bu tepkime için N O ve O iki. Burası ise tepkime sonucunda oluşan ürünler, yani N O iki. Hangisinin enerjisi daha düşük? Ürünlerin. Hangisi daha fazla? Girenlerin. E zaten burada da aynı şeyi söylemişler. Bakın girenlerin entalpisi ürünlerin entalpisinden büyüktür. Doğru. N O ve O iki gazlarından bir mol N O iki sıvısı elde edilirken on beş kilokaloriden daha fazla enerji açığa çıkar demiş. Bakın burada gaz açığa çıkıyor. Gaz değil de bunun sıvı olmasını istiyorum ben. E sıvı olması için birazcık daha fazla enerji açığa çıkması lazım değil mi arkadaşlar? Reaksiyon şu şekilde olur eğer bu sıvı olsaydı grafiği. Onu da hemen şöyle ben size göstermek istiyorum. Nereye yazayım? Şuraya yazabilirim.
Şimdi bu gaz şöyle yapıyorum. Üst tarafa N O iki gazı, diğer tarafa da N O iki sıvısı dedim. Bakın gazın sıvıya dönüşümü. Yani bir yoğuşma olayı. Yoğuşma olayı nedir? Gazın sıvıya dönüşümü egzotermik bir olaydır. Mesela bu da artı beş kilokalori olsun. Daha sonra bu iki tepkimeyi topluyorum. Bakın yukarı doğru topluyorum. N O iki gazları gidiyor. Ne oluşuyor bu sefer? N O artı bir bölü iki O ikiden N O iki sıvısı oluşuyor. E, tepkimeleri topladığımızda delta H'larını da toplamamız lazım. Burası ne yapar? yirmi kilokalori yapar artık. Yani gaz yerine sıvı oluşmuş olsaydı daha fazla enerji açığa çıkacaktı. C şıkkı da doğru. N O iki gazının molar oluşum entalpisi eksi on beş kilokaloridir demiş. Molar oluşum entalpisi olabilmesi için elementlerinden oluşması lazım. E burada elementlerinden oluşmadığından, azot monoksit gazı bir element olmadığından dolayı tepkime entalpisi ürünün oluşum entalpisine eşit olamaz. Eğer reaksiyon şu şekilde olsaydı N iki artı yani bir bölü iki N iki artı O iki N O iki şeklinde olsaydı tepkime, yani elementlerinin en kararlı hallerinden bir mol N O iki oluşmuş olsaydı, o zaman bu tepkimenin oluşum, e, şey tepkime entalpisi buradaki N O ikinin standart oluşum entalpisine eşit olabilirdi. Yani cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Evet, güzel bir soruyu geride bıraktık. Geldik altıncı soruya. Gaz tepkimesinde karbondioksit gazının ortalama oluşum hızı sıfır nokta altı mol bölü dakikadır. Bakın birim burada önemli bizim için. Mol bölü dakika cinsinden vermiş. Buna göre aynı koşullarda oksijen gazının ortalama harcanma hızı kaç gram bölü saniyedir? Gram bölü saniyede sormuş. Şimdi katsayılarla tepkime hızları aslında aynı orantılı. Neden? Şundan dolayı. İşte siz buradaki C iki H altıdan bir mol harcarsanız bundan üç buçuk mol harcarsınız. Bundan iki mol harcarsınız. Bundan da üç mol har-, pardon. Bundan iki mol oluşturursunuz. Bundan da üç mol oluşturursunuz. O zaman bunun hızı R'ye kadarsa bunun hızı üç buçuk R'ye kadardır. Bunun hızı iki R'ye kadardır. Bunun hızı da üç R'ye kadardır. Bize neyi vermişler? Karbondioksiti. Yani iki R eşittir sıfır nokta altı diyor. O zaman R eşittir sıfır nokta üç. Kimi sormuşlar? Oksijeni. üç buçuk R'yi bulmam lazım. üç buçuk R demek üç buçuk çarpı sıfır nokta üç demek arkadaşlar. Yani burası da şöyle düşünürseniz eğer yedi bölü iki çarpı üç bölü on şeklinde yirmi bir bölü yirmi yapacaktır. Ama bunun birimi ne? Bunun birimi şu anda mol bölü dakika. Bana ne soruyor? Gram bölü saniye. Hemen geliyorum ben buraya. Bakın mol bölü dakikayı gram bölü saniyeye çevireceğiz. yirmi bir bölü yirmi mol bölü dakika. Şuraya nasıl yazalım? Şuraya yazalım ya. Mol bölü dakika. Diyorum ki ben bu maddenin bir molü ne kadar? otuz iki gram. Bak şu anda molü grama çevirmiş olduk. Moller gitti, gram kaldı. Saniye yapmam lazım. Bir dakika kaç saniye? altmış saniye. Bakın şu anda dakikalar da gitti. Neye döndü birim? Gram bölü saniyeye. Yani yirmi bir çarpı otuz iki bölü yirmi çarpı altmış arkadaşlar.
Bakın şu yirmiyi sadeleştirdim, ikiye böldüm on. Bunu ikiye böldüm on altı. Daha sonra burayı üçe böldüm yedi. Burayı üçe böldüm yirmi. Burayı ikiye böldüm. Burayı da ikiye böldüm sekiz. yedi kere sekiz elli altı bölü alt tarafta da yüz. elli altı bölü yüz demek sıfır virgül elli altı demektir. Yani sorumuzun cevabı D şıkkıdır arkadaşlar. Evet, yedinci sorumuz bir denge sorusu. Sabit hacimli ısıca yalıtılmış kapalı bir kapta belli miktarda X iki ve X Y iki gazları ile başlatılan tepkime dengeye ulaşıncaya kadar yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye sormuşlar. Kesinlikle diye belirttiğinden dolayı birazcık daha dikkatli yorum yapmamız gerekecektir arkadaşlarım. Evet. Belli miktarda kapalı bir kap ısıca yalıtılmış ve sabit hacimli. Tepkime dengeye geliyor. Şu maddeden ve şu maddeden var bizim elimizde. Dengede bütün maddelerden bulunmak zorunda olduğundan dolayı X iki ve X Y iki varsa Y ikiden de oluşması gerekecek. E, Y ikinin oluşabilmesi için bu tepkimenin girenlere doğru hareket etmesi lazım. Tepkime girenlere doğru hareket ettiğinde buradan iki x ya da iki a kadar azalırken buradan iki a kadar oluşur, buradan da a kadar oluşur. Yani toplam molekül sayısı ne olur? Artar. Kaptaki basınç azalır demişler. Basınç için şöyle bir yorum yapmamız lazım. P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T. Gaz fazında gerçekleşen bir reaksiyon bu. Sabit hacimli olduğu için V'yi çizdik attık. R zaten sabit. Bunu da çizip attık arkadaşlar. Ne oluyor? Toplam gazın mol sayısı artıyor. N arttı. Gazın mol sayısı arttı. Peki mol sayısı artınca direkt basınç artar diyebilir miyiz? Ya da azalır diyebilir miyiz? Ona bakacağız. Tepkime girenlere doğru hareket ediyor. Yani ısı da azalıyor arkadaşlar. Isı azalıyor ve ısıca yalıtılmış bir kap. Dışarıdan ısı alamıyor. Kabın içerisindeki ısıyı kullanıyor. Yani ısı azaldığından dolayı sıcaklık azalıyor. Bakın mol sayısı artarken sıcaklık azalıyor. O zaman ben buradaki basınca kesin olarak artıyor veya azalıyor diyemem. O yüzden ikinci öncül kesin değil. X iki gazının molekül sayısı artar. Evet, X iki gazının molekül sayısı artıyor çünkü tepkime girenlere doğru hareket ediyor. Yani bu sorunun doğru cevabı bir ve üç C şıkkıdır diyoruz gençler. Geçelim sekizinci sorumuza. Ne demiş sekizinci sorumuzda bize? Asit baz dengesi ile alakalı bir soru. Yukarıda K A değerleri verilen asitlerin oda koşullarında hazırlanan eşit derişimli sulu çözeltileri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? K A değeri büyük olan asit daha kuvvetli asittir. Çünkü daha fazla iyonlaştığını biz anlamış oluruz K A değeri büyükse, iyonlaşma sabiti büyükse.
Aynı sıcaklıkta eşit derişimli sulu çözeltilerinde H X'in iyonlaşma yüzdesi daha fazladır demiş. Bakıyorum hangisi daha büyük? K. H Y'de K A daha büyük. O zaman on üzeri eksi dört daha büyük olduğundan on üzeri eksi sekizden. H Y daha fazla iyonlaşır. İyonlaşma yüzdesi daha fazladır. Birinci öncül yanlış. Eşit hacimlerini nötralleştirecek sodyum hidroksit miktarları aynıdır. Doğru. Çünkü nötralleştirme demek, tam nötralleştirme demek, asit ve bazın bittiği an demek arkadaşlar. Derişimleri eşitmiş bunların. Hacimleri de eşit olursa, bakın buradan mol sayısı eşittir M çarpı V yapar. Derişimi aynıysa, hacmi de aynıysa mol sayıları da aynıdır. İkisinin de tesir değerliği bir olduğu için mesela ikisinden de bir mol varsa ikisini de bir mol sodyum hidroksitle nötralleştirebilirsiniz. H Y çözeltisinin pH değeri daha büyüktür demiş. Şimdi baktığımızda H Y daha fazla iyonlaşıyor. K A değeri daha büyük. Hani on üzeri eksi dört seviyesinde iyonlaşıyor. Dolayısıyla eşit derişim aldığınızda H Y'den daha fazla iyonlaştığı için buradaki hidronyum iyon derişimi, yani hidrojen iyon derişimi daha fazla olacak. E, hidrojen iyon derişimi artarsa, hidrojen iyon derişimi artarsa pH ne olur? Azalır. Çünkü eksi logaritmasını alıyorsunuz. Demek ki üçüncü öncülümüz de yanlış. pH değerinin daha düşük olması lazım. Sıfıra daha yakın olması lazım demeliyiz. Yani sekizinci sorumuzun cevabı da B şıkkı oluyor böylece arkadaşlar. Gelelim dokuzuncu sorumuza. X, Y, Z halojenleri için tepkimeleri kendiliğinden gerçekleşiyor. Buna göre X, Y, Z halojenlerinin atom çaplarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye sormuşlar. Şimdi bakalım. Bu tepkimeler kendiliğinden gerçekleşiyor. Ne olmuş burada? Ee, buradaki X eksi bir yüklüyken sıfıra gelmiş. Buradaki Y ise sıfır iken eksi bire gelmiş. Yani X şu şekilde gösterelim. Eksi bir iken X iki şeklinde iki elektron vererek yükseltgenmiş. X elektron vermiş. Y de onun verdiği elektronları almış. Y iki sıfır şeklindeyken Y eksi oluşmuş arkadaşlar. iki elektron almış. Şimdi halojenler ametal olduğundan dolayı halojenler ametal olduğundan dolayı ametallerde elektron alma isteği büyük olan, şöyle söyleyelim, yedi A grubu halojenler aşağı doğru çap artar. Çap arttıkça elektron verme isteği artar. Çünkü elektron çekirdekten uzaklaşır. Çap azaldıkça da elektron alma isteği artar. Yani burada elektronu alan, kendi tepkimeler kendiliğinden gerçekleşiyor. Elektron alma isteği daha fazla olandır. Yani birinci tepkime için elektronu alan kim? Y. Dolayısıyla Y'nin elektron alma isteğinin daha fazla olması gerekiyor. Demek ki Y sıralamada daha yukarıda, daha küçük, atom çapı daha az X'e göre. O zaman şöyle yapalım. Burası Y olsun, burası X olsun. İkincisi için de elektronu alan kim? X sıfır iken eksi bir olmuş. Elektronu veren kim? Z eksi bir iken sıfır olmuş, yükseltgenmiş. X elektronu alabiliyor Z'den. Demek ki X Z'den daha küçük. Yani Z daha da büyük oluyor bu şekilde. O zaman çaplarını kıyasladığımızda Z büyüktür, X büyüktür, Y dememiz gerekiyor arkadaşlar.
Dokuzuncu soruyu da geride bıraktık. Geldim onuncu soruya. Amonyak molekülünün bağ yapısı ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi burada atom numaralarını vermişler azotun ve hidrojenin. Bunları kullanarak bunun bir şeklini, Lewis yapısını, bağlarını teker teker çizelim ve gösterelim arkadaşlar. Azotun atom numarası yedi. Şöyle şuraya çizebilirim herhalde. Elektronlarını dağıttığımızda ikiye beş şeklinde gözüküyor. Yani değerlik elektron sayısı beş. Dolayısıyla buraya bir azot yazdık. Etrafına da beş tane değerlik elektronunu yerleştirdik. Hidrojenin atom numarası bir, değerlik elektron sayısı bir. N H üç demiş zaten. üç tane de hidrojenimiz var. Birer elektronları ile beraber bunları da yerleştirdim. Tek olan bu elektronlar ortaklaşa kullanılıyor. Azotun üzerinde bir çiftte ortaklaşa kullanılmayan elektron çifti var. Merkez atomun yani azotun hibritleşme türü S P üçtür demiş. Merkez atom olan azotun kaç tane doğrultusu var? Hemen bakıyorum. bir, iki, üç, dört. E dört doğrultusu varsa dört tane hibrit orbitali gerekir. O zaman dört tane hibrit orbitalinin oluşması için de dört tane atom orbitalinin kaynaşması gerekir. Bunlardan da biri S, üçü P'dir. S P üç hibritleşmesi yapar. Doğru. üç doğrultusu olsaydı üç tane hibrit orbitali gerekecekti. S P iki diyecektim. iki doğrultusu olsaydı o zaman da S P diyecektim. N H üç molekülü, amonyak molekülü oluşurken azot atomunun iki P orbitali ile hidrojen atomunun bir S orbitalleri örtüşür demiş arkadaşlar. Azot atomunun iki P orbitali ile hidrojenin S orbitalleri örtüşmez. Ne dedik biz? Merkez atom yani azot S P üç hibritleşmesi yapar. Dolayısıyla azot atomunun S P üç hibrit orbitalleri ile hidrojen atomunun bir S orbitalleri örtüşür demesi gerekiyordu. Yani B şıkkı yanlış. Tüm bağlar polar kovalenttir. Azot ve hidrojen farklı ametal atomları olduğundan dolayı bağlar polar kovalenttir. Ortaklaşa kullanılmayan değerlik elektron çifti sayısı birdir. Evet, iki tane elektron var. O da bir çift yapıyor. İşte molekülün Lewis formülü de zaten çizmiştik. Bizim çizdiğimiz şekilde gösterilmiş. Geçebiliriz on birinci sorumuza. Demiş ki buna göre paragrafta boş bırakılan bir ve iki numaralı yerlere aşağıdaki ifadelerden hangisi getirilmelidir diye sormuş. Bilindiği gibi soluduğumuz hava gaz karışımından meydana gelmiştir. Bir insanın soluk alıp vermesi de nokta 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 yasası ile ilişkilidir demiş. Acaba hangi yasa ile ilişkili bu? Avogadro mu, Joule Thomson mı, Charles mı, Boyle Mariotte mi, Gay-Lussac mı? Devam edelim biz. Soluk aldığımızda diyaframın aşağıda aşağı doğru kasılması ile göğüs boşluğumuzun hacmi nokta nokta olur, artar veya azalır diyeceğiz. Hacimdeki bu değişim içerisindeki basıncın normal atmosfer basıncının altına düşmesine yol açar. Böylece dışarıdaki hava kendiliğinden akciğerlere dolar. Şimdi bakın dikkat edin. Ne yapıyor? Bir kasılıyor diyafram ve hacim değişikliği gerçekleşiyor.
Gerçekleşen hacim değişikliği basıncın değişmesine sebebiyet veriyor. Bu da bizim akciğerlerimizin havayla dolmasını sağlıyor. Yani bir basınç hacim değişiminden söz ediyoruz burada dikkat ederseniz. Ya basınç hacim değişimi hangi yasaydı arkadaşlar? Hatırlayalım lütfen. Basınç hacim değişimi hangi yasaydı? Boyle-Mariotte yasasıydı, değil mi? Burada ne oluyor bakın? Ee, işte aşağı doğru kasılmasıyla diyor hacim artar. Hacim artar, ben artarı niye nasıl buluyorum? Niye azalmaz? Çünkü ne diyor burada? Normal atmosfer basıncının altına düşmesiyle, yani basınç azalıyor. Basınçla hacim ters orantılı ya. E basınç azalıyorsa demek ki hacim artıyordur burada. Hacim artar. Hacim arttığı için de basınç azalır. Yani sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Çok güzel bir beceri temelli soru, yeni nesil soru olmuş arkadaşlar. on ikinci soruya geldik. Tepkimesi için oda koşullarında derişimler cinsinden denge sabiti K C otuz altıdır. bir litrelik sabit hacimli kaba aynı sıcaklıkta sıfır virgül dört mol hidrojen klor ve hidrojen klorür gazları konuluyor. Dengedeki hidrojen klorür gazı kaç moldür diye sormuşlar. Şimdi burayı temizleyelim. Sorumuzu buraya adım adım çözelim. Tepkimeyi yazıyorum. H iki artı C L iki, iki tane H C L. Buradan sıfır virgül dört, buradan sıfır virgül dört, buradan da sıfır virgül dört mol var. Hacim bir litre olduğundan dolayı M eşittir M bölü V formülünden hacim bir litre olduğunda mol sayısı derişimi eşit oluyor. Bunlar aynı zamanda sıfır nokta dört molar da diyebiliriz. Hemen bir e, denge kesrini hesaplayalım Q C değerini. Ürünler sıfır nokta dördün karesi bölü girenler sıfır virgül dört hidrojen için yazdım. Çarpı bir sıfır virgül dört daha, bu da klor için yazdım. Eşittir bir. Baktığımızda Q C değeri küçüktür K C değerinden, yani bu sistem dengede değildir. Sistemin dengeye gelebilmesi için Q'nun büyüyerek K C'ye eşit olması lazım. E bu Q nasıl büyüyecek? Tepkime ürünlere doğru hareket ederse. Tepkime ürünlere doğru hareket etti. Eksi x, eksi x artı iki x buradan oluştu. sıfır virgül dört artı iki x var. sıfır virgül dört eksi x var. sıfır virgül dört eksi x var. Hemen dengeye geldiği anda denge sabitini yazalım. K C eşittir ürünler bölü girenler sıfır virgül dört artı iki x'in karesi bölü sıfır virgül dört eksi x'in karesi. İki kere yazdığımız için direkt karesini alabiliyorum. Eşitmiş otuz altıya. İki tarafında karekökünü aldık. sıfır virgül dört artı iki x bölü sıfır virgül dört eksi x eşittir altıya. Buradan bir içler dışlar çarpımı yaparsak sıfır nokta dört artı iki x eşittir iki virgül dört eksi altı x'e.
E, altı x'i bu tarafa atarsak sekiz x eşittir iki nokta sıfıra, x eşittir iki bölü sekiz yani bir bölü dörde. O da ne yapar? X eşittir sıfır nokta yirmi beş yapar. Gelelim buradan H C L sıfır nokta dört artı iki x'ti. Yani sıfır nokta dört artı iki çarpı sıfır nokta yirmi beşten sıfır nokta beş. Bunları da topladığımızda sıfır virgül dokuz olarak buluyoruz. Sorumuzun cevabını yani D şıkkıdır diyoruz. Geçtik on üçüncü soruya. Son sorumuz. Karbonun yaygın allotroplarından olan grafit ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Karbonun dört tane allotropundan bahsediyoruz biz. İkisi doğal, ikisi yapay. Doğal olanlar elmas ve grafit, yapay olanlar da fulloren ve grafen. Burada grafitle alakalı bir soru sormuşlar. Yumuşak ve kırılgan, kağıt üzerinde iz bırakan yağlı ve siyah renkli katı bir maddedir. Doğru. Bu biraz ezber sorusu. Bileceğiz, okuyacağız, öğreneceğiz. Altıgenlerden oluşmuş grafen adı verilen düzlemsel tabakalardan meydana gelir demiş arkadaşlar. Şimdi grafitin yapısı nasıldı? Gerçekten de altıgenlerden oluşan, altıgenlerden oluşan böyle bal arıların yaptığı peteklere benzetiyorduk biz bunu. Şu şekilde tam çizemeyebilirim ama zaten kitaplardan bunu büyük ihtimalle hatırlıyorsunuzdur. Bunun gibi alt tarafta bir tane daha altıgenlerden oluşan katman var. Ve bu katmanların şu şekilde arasında da şuralarda da zayıf etkileşimler vardı. Yani katman katman gidiyordu. Ve biz bu katmanların her birine de grafen adını veriyorduk. Yani B şıkkı da doğru. Grafen tabakaları arasında güçlü iyonik bağlar vardır. Yanlış. Grafen tabakaları arasında zayıf etkileşimler vardır. Elektrik akımını iletirler. Çünkü bu grafen tabakaları arkadaşlar pi bağları içeriyor. Bundan dolayı da elektrik akımını iletiyorlar. E, grafit içinde içine biraz kil katılarak sertleştirilip kurşun kalemlerin içinde kullanılır. Evet, kurşun kalem ucu yapımında da kullanılan bir malzemedir bu arkadaşlar. Yani cevabımız burada ne oldu? C şıkkı oldu. Evet. Altıncı denememizin de sonuna geldik arkadaşlarım. Bir sonraki denememiz on yedinci bizim de yedinci denememiz olacak. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.